Gece gece kim çalıyor sahip kapıyı? Yoksa beni çalmaya gelen uzaylı konuşan kediler mi? Ne olur sahip kapıyı açma sakın. Onlara verme beni. Ben kedilerin prensesi Rümeysa. Bütün kediler benim o ihtişamlı gözlerime vurulup birer askerim oluyor. Dikkat edin, sizi de gözlerimle vurmayayım. Bundan sonra dönüşünüz olmaz. Çabuk bir sonraki videoya geç. Benim adım Henry. Sizce ne hakkında düşünüyorum? Tahmin edin bakalım. Hemen videoyu durdurup yorumlara yazın. Hiçbir şey cevabını verenler yanıldı. Evet, acaba bu video kaç bin izlenecek diye düşünüyordum. Doğru tahmin edenlere de aferin. Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü iş toplantımızda bir YouTube kanalından bahsedeceğim. Kanalın adı Konuşan Kediler. Tam bize göreymiş. Bir bakalım şuna. La sahip, burada oynayan bizim emmi oğlu değil mi?
Ama benim halamın kızı da burada oynuyor. Vay vay vay, ünlü olmuş. Ya arkadaşlar acaba biz de kendi videolarımızı bu kanala paylaşsak ünlü olur muyuz ya?
Ben ki Beethoven'a öğretmenlik yapmış bir kediyim. Çok şanslısınız ki benden bir müzik ziyafeti dinleyeceksiniz. Başlıyorum şimdi müzik çalmaya. Bir kedi varmış. Eğer daha fazla uzun olmasını istiyorsanız kanala abone olup diğer videolarımızı izleyin bakalım. Allah sahip bütün kedi mamalarını üst kata koymuş. Bir de kapıyı kilitlemiş ki çıkmayalım diye. Bu beni durdurur mu oğlum? Açın kapıyı, ben geldim. Mamalarımı yemeye geldim. Köpek kardeş şuradan biraz ittir de geçeyim, kapının üstüne çıkayım.
Hele bir dur kardeşim. Sahip beni tembihledi, oraya çıkman yasak.
Vay be. Vay be köpek kardeş. Zaman gelir senin de mamaların üst kata taşınır. O zaman da ben sana yardım etmem. Görürsün. İşte bu benim hipnotize şarkım. Fenomen oldum. Dünya beni böyle tanıdı. Kesin bir milyon izlenmesini ben yapmışımdır bu videonun ha. Canım sıkıldıkça girip girip bu videoyu izliyorum. Beni bayağı bir rahatlatıyor. Sizin de izledikçe rahatladığınız videolar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar evde bir tartışma sürüp duruyor benim gözlerim hakkında. Dikkatli bakın, benim gözlerim hangi renk? Yeşil diyenler var, gri diyenler var. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Oh be, sonunda Gafur abi yokken şu mama kabını bitireyim.
Çekil oğlum oradan, o mama kabı sadece benim.
Selamun aleyküm ev halkı. La pandemi döneminde biraz kilo aldık tabi. Ama bu demek değildir ki değerli dostlarım bu şişko bu kapıdan geçemez diye. Kilom yok benim arkadaşlar. Biraz şişkinliğim var sadece. Pazartesi diyete başlıyorum zaten. Ula daha demin sahibi bize ne izletti la? Midem bulandı.
Abi dayanman lazım. Kedi özel hareket olacaksan bunlara dayanman lazım. Sık dişini lütfen.
Adamım bak sana el çabukluğunu öğretiyorum. Bunu sihir diye insanlara gösterip onlardan mama karşılığında gösteri yapacaksın. Böylece hem bana hem de kendine katkın olacak. Göreyim seni aslanım. Elinin üstüne parayı böyle koyacaksın. Sonra hızlıca çevirip avucunun içine alacaksın parayı. Hadi yap bakalım.
Ya sahip sen o yolları yürürken ben ters parandeyle gidiyordum. Hey, hey.
Bak şimdi iyi izle. Senden daha hızlı yapacağım hatta. Acaba bu şovu kaç kutu mama karşılığında yaparım ya? Üç kutu iyidir. <laughs> Ula o elindekiyle uğraşmaktan suyun bile tadı kaçtı. İçmeyeceksen neden dolduruyorsun? Al şu bardağı bakayım. Bak kardeşim öyle yatmakla büyüyemezsin, kalk bakayım. Seni Ege abinin yanına fitness'e götüreceğim. Hadi kalk ayağa kalk.
Ya bir git pisicik, Ege abin seni çalıştırsın, rahat bırak beni.
Ne? Sen Ege abiye laf mı ettin? Naneyi yedim mi şimdi? Seni bitireceğim oğlum, bittin sen. Beni annemler bu atın yanına bırakmışlar. Ve ben de bu at ile büyüdüm. Bu at benim ailem artık. O yüzden artık kendimi bir kedi olarak değil at olarak görüyorum. Her önümde taze otlar yer. Her sabah uzun koşulara gider ve at gibi kişnerim. <laughs> Sokul Rıfkı kardeşim. Ne bileyim havanın soğuk olduğunu. Dışarıdakileri pamuk sandım. Buz gibi karmış. Üşümeyelim kardeşim, sarıl bana sarıl.
Ya abi hiç sorma. Yıllardır yağmayan kar bu sene yağdı ya.
İyi oldu ama virüs falan öldürür belki. Sabah sabah ne oluyor bu ya? Öyle gibi uyuyorsunuz. Uyansanız hadi hadi. Alo alo kalkın kalkın.
Canım benim, seni çok sev.
Ben de seni çok seviyorum. Dur bakayım, sen benden başka bir kediyi mi sevdin? Hatta bir köpek sevmişsin. Kimdi o, kimdi? Ulan akşam yemekte bütün tatlıları sen yemişsin. Neden bana hiç bırakmadın? Al bakayım sana.
Sen de uyumasaydın hem bütün kolaları da sen içtin. Ben de öcümü almak istedim işte.
Kolayla tatlı bir mi oğlum? La bak seni mahvederim ha.
Oğlum sen o halinle bir adım bile atamazsın ki bana.
Bana laf atana bak. Asıl sen olduğun yerden bir milim bile kımıldayamazsın.
Uyansana oğlum uyan, saat iki oldu ya. Daha ne kadar uyuyacaksın?
Ya tamam tamam kalktık işte, abartma be. Eğer sen de dün arkadaşlarınla gece ikiye kadar maç yapsaydın sen de böyle olurdun. Bu evin sakarı benim. İnanmıyor musunuz? Azıcık daha izleyin o zaman. Ay buradan bile çıkamıyorum. Bugün de keman çalalım dedik arkadaşlar. Çok pahalıya patladı. Az daha kameralara yakalanıyordum. Şimdi onu biraz kullanıp satmaya düşünüyorum. Ne dersiniz? Lan oğlum sen bizim Necmi'yi dövmüşsün.
Yok abi öyle.
Saldırın saldırın.
Bittin oğlum sen. Necmiye neden sataştın anlat bakayım.
Sus oğlum, bir daha bize sataşma. Sataşırsan başına neler gelir öğrenmiş oldun. Önce konuş sonra dövüş. Bir daha da bu kurala uy.
Aa, tamam abi ya.
Sahip, beni roller coaster'a götüreceğini söylediğin an çok mutlu olmuştum gerçekten. Şimdi beni bir kutuya koyup sallandıra sallandıra televizyon izletiyorsun. Şapşal değilim ben, tamam mı? Anlıyorum bunun gerçek olmadığını. Arkadaşlar garip bir kız beni tutuyor. Bunun kim olduğunu biliyor musunuz ya? Kim olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de öğrenmiş olurum. Allah'ım yarabbim, ne bakıyorsun bana, bak çakarım tokadı.
Allah sahip, madem böyle şeyler yiyordunuz da bize niye hiç vermiyordunuz da, ayıp değil mi oğlum? Çok güzelmiş ya. Hmm, leziz. Bugün birçok bale videosu izledim ve çok gaza geldim. Sizce bir balerin olabilir miyim? Hop yaptığım figürlere bakın hele. Bu kükreyen dağ figürü. Bu yağan dolu. Sizce nasılım, yetenekli miyim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yeter artık, sormayın bana kaç aylık, doğumuna ne kadar var diye. Ben hamile değilim, sadece kemiklerim biraz iri ve ben kadın bile değilim, erkeğim. Bir kez daha söylüyorum, bana eğer böyle sorular sorarsanız küserim size.
Anam anam kaptık şifayı. Geçmiş olsun, uzak durun benden.
Asıl sen benden uzak dur. Sahip, yağmurlu havalarda dışarı çıkartıyorsun bu köpeği, hasta ediyorsun sonra ya. İnşallah Covid kapmamıştır. Ben hasta olmak istemiyorum.
Ne partisi var ya bu saatte, herkes uyuyor. Alo komşu, artık kapatın şu müziği ya. Bıktık, gece oldu, uyuyacağız.
Şuna bak, kamerayı almış artistlik yapıyor bir de bana. O kameranı kırarım aslanım. Çık git lan evimden. Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Ah be, hep sen benim kucağıma yatıyorsun. Biraz da ben senin kucağına yatayım.
La sen kedi misin? Niye benim kucağıma yatıyorsun? Al bakayım. Abi lütfen kulun köpeğin olayım, yapma abi. Lütfen, burası çok yüksektir. Yapma lütfen.
Ne dedin? Yapma mı dedin? <laughs> Al bakayım.
Cesaret bilekte değil yürektedir aslanım. Artık bu evin sefiri benim. Bundan sonra benim sözümden öteye çıkılmayacak, anlaşıldı mı?
Küçücük ayağıyla yaptı artistliğe bak sen ya.
Bak bak bak, ettiği laflara bak. Aslanım ben kalk dedim mi kalkıyorsun. Yat aşağı bakayım.
Ya ben seni anlamıyorum ki. Kalk diyorsun yat diyorsun. Kalk diyorsun yat diyorsun. Ne yapayım abi?
Küçük insanlar nasıl yürüteç kullanıyorsa sahip de bana öyle bir şey yaptı. Sahibimi çok seviyorum. Sanki benim annemmiş gibi davranıyor. Büyüyünce koca bir aslan olduğumda bir ömür onu koruyacağım. Şşt, oğlum seni Rümeysa'nın yanında görmüşler. Sen hayırdır?
Ben Rümeysa'nın abisiyim yalnız.
Abi, abi tamam varım abi.